Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir başka bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün bir oyun oynamıyoruz arkadaşlar. Bugün size bir uygulama tanıtacağım. Minecraft'ta nasıl skin yaparsınız onu tanıtacağım size. Ee, gördüğünüz gibi sağ üstte de, ay sol üstte de yazıyor. Skin stealer uygulamanın ismi. Ee, şimdi böyle skin falan ismini biliyorsunuz. Buraya yazarsınız. Bilmiyorsanız şöyle random'a tıklarsınız. Random'dan e, arar. Benim bildiğim bir tane Kongi değil. Benim bildiğim bir tane skin var. Ben onu yazacağım. Ee, biraz kasıyor. Ben şu an video çektiği için video çektiğim için olabilir. Tekrardan gireyim ben de. Zaten şöyle enter'a tıklıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir skin geldi. Şurada altta e, hemen skin ayağının yanında bir tane şöyle gülen bir yüz var. Ee, ona bastığınızda şöyle şapkası falan çıkıyor gördüğünüz gibi şöyle. Bir dakika. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle işte çıkartıp takıyorsunuz. Ee, e, sonra şurada e, altta gördüğünüz gibi Apply Skin diyor. Burada size skin yaz yazıyor. Siz Apply Skin'e tıklayacaksınız. Ee, ben de şunu seçeyim. Şöyle. Apply Skin'e tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada Minecraft for P C, P C'yi de indirebiliyorsunuz bilgisayara. Block Launcher var. Gerek yok. Zaten bilgisayar şey bilgisayar diyorum. Minecraft varsa zaten M C P for Android'e tıklarsınız. Tıklıyorsunuz, sonra change diyorsunuz arkadaşlar. Bir on otuz saniye bekliyorsunuz. Orada aşağıda yazıyor zaten. Reklam da vermiş orada. Terbiyesiz herif. Bekliyorsunuz. İşte şurada preparing for installing, işte şey skin iniyor şu an Minecraft'ta falan öyle bir şey diyor. İniyor işte. Öyle diyor. Bekleyelim bakalım. He. Şimdi arkadaşlar uygulamayı kaldır diyor. Merak etmeyin, kaldırın. Zaten bu sonradan skinisini kur işte şeyin indiriyor. Bak şimdi yüklüyor. Aç deyin arkadaşlar. Şöyle açtığını. Ee, sonra girin serverınızı. Gördüğünüz gibi skinim elimde. Gayet güzel. Bu videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Ee, abone olmayı unutmayın. Başka videolarımızda e, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Serilerimiz devam ediyor. Ee, görüşmek üzere. Oyunsuz kalmayın.